Evet arkadaşlar. Ah ah aga aga hayır. Ha tamam şimdi oldu. Gelin ulan. Neredesin zombi zombi? Neredesin aga? Arkadaşım. Ben aşağıya atladım. Hayda. Gelin ulan. Aa blok kırdım.
Bu şuraları blok koysana.
Nerelere?
Ben koydum taraflar.
Ben alttayım. Alttaydım yani. Şimdi şimdi gene alttayım.
Yanının yanına geldim.
Gel.
Zombiler yok.
Gelecekler. Onlar her zaman gelir.
Biz de zombiye dönüşebiliyoruz değil mi? Ben önceki videomda zombiye falan dönüşmüştüm.
Ya. Dönüş, bunda dönüşmüyoruz.
He, zombi.
Senin oynadığın zombi map bu survival map. Hayatta kalmaya çalışıyorsun.
He, tamam. Tamam, zombilerden kaçmaya çalışıyoruz, anladım.
Birileri bu geziyor bak. Ve başladı.
Aga.
Patlama, patlama. Oo çok fazla geldi, çok fazla geldi, çok fazla geldi, çok fazla geldi. Aga kırdı, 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 kırdı. Aga neredesin? <laughs>
Aga oyun, oyun dondu. Geldim.
Aga arkanda. Yok, hayır. Aga aşağıya sakın düşme, tek hamlede <laughs> seni yiyorlar. Kaç! Aga arkanda. Aa, öldün.
Öldüm ama oyun oyun çok feci kastı.
Ben de öldüm. Şimdi sen webten Disconnect'te başkasına girelim ya da ee, Versus'a girelim. Versus iki yüz bire gir.
Tamam. iki yüz bir mi?
Yok doluymuş.
Yok, ben girdim.
Girdin mi?
Evet.
Versus iki yüz beşe girdim.
Tamam, bir dakika da geliyorum.
Ben de çünkü şeye girmedi.
Versus
iki yüz beş. Her zaman kırmızıyım.
girdim.
Her zaman.
Çünkü bayrağımızın rengi. Support mu oldum?
Ay ben serverdayım.
Ben Result oldum. Kırmızı takım.
Girsene.
Girdim.
Hop. Neredesin? Neredesin?
Bak.
Ha bak ben sana silahlarımı göstereyim mi? Bak bir bu var. Sonra bak neredesin?
Hı, burada.
Bak elinde bu var. Bak bende bu var. Sonra şu var bak.
Tamam hadi gel gidelim.
Ee, sonra bir tane balta var, bir de rocket atarım var. Rocket.
O adamda roket atar var.
Sende mi?
Bende yok.
Ben ben beş levelim. Level atladıkça silah geliyor. Ma mavi adam sandım ya.
Orada bak biri öldü. Bak biri öldü. Tamam.
Ben öldürdüm.
Sen sen küreklisin ki yanında. Bak adam adam öldürdüm.
Ben öldürdüm onu. Ben kürekli değilim şu an.
Ha?
Aa ben öldüm.
Yok.
Heh, en baştan doğdum.
Aga üç kişi öldürdüm.
Tamam ben on yedi.
Çüş, nasıl on yedi kişi öldürüyorsun?
on yedi yazıyor. Kim? Kim?
Yo sıfır.
Kim?
Yo sıfır yazıyor aga.
Yo.
Sıfır.
Abi adamlar tarıyor ya, şimdi öldüm ya. Aynen sıfır kill almışım pardon.
Bak.
Ben yanlış yere baktım.
İki kişi öldürmüş seni, yani iki kere ölmüşsün, sıfır kere vurmuşsun. Öyle yazıyor.
Aynen.
Aa, karşılaştık. İki kişi aldım.
Biraz bana da kill salar mısın?
Ha? Ne dedin?
Azıcık kill salar mısın? Aa, bir tane kill aldım.
Sonunda beş kişi öldürdüm.
Kim?
Ben.
<laughs> Aa, Marika Katka on beş polismiş. on beş kill almış.
Adam bomba attı üstüme ya. Ben de atacağım. Grande. Şu an benim yüz tane mine bombam vardı değil mi?
Bende var mı bir bomba?
G harfinde bomba oluyor.
Bende yok.
üç, üçüncü levelde silahlar geliyor.
Ki, aa, sen öldürdün yine. sekiz canım kaldı.
Ya hayır, ben öldürmedim onu. Dur, medkit'im var da bir tek kendime basabiliyorum. Medkit hiç kullanmayacağım ya.
Ve öldüm.
Seni şuradan öldürdüler.
Dan dan dan. kırka kırk sekiz yeniyoruz. beş yüz olan kazanır. Değil mi?
Ben ne?
Yok bir şey.
Hop. Ne?
Yok bir şey.
Şu an üçüncüyüm ben bu işlere.
Ya, oyun çok feci kastı.
Niye?
Sen de kasıyor mu?
Yok. Aa, bazen bende de takılıyor. Abi adam arkadan gelmiş ya.
Abi adam süper ya.
Sen Among the Sleep üçü yükledin mi?
Ya yüklemedim yoğun olduğu için.
Oo! Bir bomba atsaydım yere üç tane kişi alabilirdim belki.
Abi hep ölmekten sıkıldım lan. Sadece sadece bir kilim var.
Aga daha az kişinin olduğu bir yere girelim. Ya daha az pro'nun olduğu bir yere girelim.
Olur. Olur.
Tamam.
Hı.
Disconnect dedim. Oh, of. Abi neler kazandım söyleyeyim mi? Emir?
Oh.
Emir.
Hı.
elli tane bomba, otuz tane füze mermisi, otuz tane medkit, on beş tane T N T, on tane değişik bir şey, bir tane de keleş kazandım.
Bende A K kırk yedi var.
Oha nasıl ya?
Bilmiyorum.
Sende şu an üç tane silah var değil mi?
Yo, dört tane var. Veya üç tane silah var.
Ha bir, bak biri M on dört, biri M P beş, biri M üç değil mi?
Evet, bir tane de Glock var. Bu da tabancayla hangisine giriyor?
İşte. Ama bende A K kırk yedi yazıyor yeni gelen bir silahın üstünde.
Hadi. Hangisine girek?
Ee, versus bakayım az kişinin oldu bir tane bulayım.
İki, iki kişi var. Ee, yüz, iki yüz on bir. iki yüz on bire gir.
Girdim.
Evet.
Keleşim var artık. Yaşasın diyorum.
Yeter.
Of keleş keleş süper abi. Keleş. Neredesin? Ya söyleyeyim. Neredesin?
Sen Red Team misin?
Evet.
Tamam, ben sniper'lı oldum.
Neredesin?
Bu da
Aga arkana bak. Yeah.
yeah, Tarz Bey. Şimdi bak karşıyı ezelim. Oo, aga adama eşya attım.
Ve ikinci kişi oldun. Şey takımda. Bakayım.
Bir kilo, bir kilo almışım.
Bir kill almışım. Hmm.
Bir kilo almışım. Herkese hava atıyorum.
Ona benzer bir şarkı vardı. Bir şey almışım ya da bir kalp almışım. Nasıl? Of çok iyi lan keleş. Abi keleş bir de sınırsız kalıyor yani. O da çok güzel.
Abi böyle sniper da çok güzel.
Aynen.
Adam var.
Biliyorum. Aldım.
Aldın mı?
Hı.
Keşke adamın silahını alabilsek. Yere düştüm ben.
Ben de <laughs> kayboldum. Ben gene kaçtım.
Seni gördüm. Aa, adam var, sana saldırıyor.
Aldım. Biri beni aldı ama.
Aa, beni de aldı.
Oha bir adam keleşle üç kişiyi aldı.
İyi.
Arkandayım. Emir, niye duvara yürüyorsun?
Sen öldün mü? Hmm. E, bu video pek uzun olmayacak arkadaşlar.
Hop adam şurada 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 alamadım. Ne? Adam hack yapıyor. Adam hack yapıyor. Kaç kişiyi aldı gördün mü?
Evet, ben Don'u öldürdüm.
Yay.
O temin seni beni alan kişi biliyor musun değil mi?
Biliyorum adam. Bunun iki var değil mi?
Bu oyunun hack'i yok ki. Aslında yani oyunda hack yapan yani hack yapılmıyor.
Ben şeyimi nasıl değiştirebilirim?
Adam
Sniper yerine e, support'a geçsem olur mu?
olur
Nasıl geçiliyor?
E harfinden.
Aş.
E.
Yo geçilmiyor.
E harfine basınca bir yer çıkmıyor mu?
Hı hı.
Yani ilk önce bir öldüğün zaman E harfini bas ölünce.
Bir eşya atmışım.
Öyle ee, şey E harfine bas e, öldüğün zaman.